Örümcek Adam videosunda elli bin like gelirse canavarı keseceğimi söylemiştim. Ve geldi! Daha önceki videomda bu canavarı yumrukladım, sandalyeyle her yerine ezdim, kapıya sıkıştırdım ve arabayla üstünden geçtim.
Bugün bu canavarı keseceğim ve bunun içinden ne çıkacak ona bakacağız. Şimdi kellesini alıyorum arkadaşlar. Bir dakika lan. Oğlum ben bunu niye yakmıyorum ya? Bunu yakayım. Yakıyorum lan, her şeyi yakıyorum. Her tarafı yakacağım. Burayı da yakacağım. Oğlum çok tedirginim şu an lan.
Bir dakika bir dakika. Eğer şu an abone olursan bu canavarı öyle yakacağım. Bekliyorum. Tamam, abone olduysan hadi şu canavarı yakalım dostum.
Allah! O elim yanıyor.
Oldu galiba.
Biraz şey oldu, zebani gibi oldu ama.
Ghost Rider'ı.
<laughs> Ghost Rider'a döndü harbiden. Abi bir şey olmuyor, fark ediyor musun?
Evet.
Oğlum niye bir şey olmuyor lan buna? Harbiden çok da... Aha surat gitti. Ama hala bir şey olmadı. Acayip de... Aha. Şu an var ya çok şaşırıyorum. Felaket bir görüntü çıktı ortaya. Kafası gözü gitti. Yeter yeter yeter, yangın çıkmasın. Oo! Oğlum çok korktum lan. Daha fazla böyle video için abone ol. Abone ol artık be.